Herkese merhaba gençler. Bugün kendinize benzeyen sanal bir avatar yapmayı göstereceğim sizlere. Sadece tek bir uygulama kullanacağız ve bunu mobil üzerinden yapacağız. Android ve iOS'larda var bu uygulamanın ismi. Ee, şu an ekranda görüyorsunuz, kendinize benzeyen bu tarz e, bir avatar yapacağız. Şimdi hemen başlayalım. Google Play'i açıyorsunuz. Uygulama ve oyun arayın yerine Dollify yazıyorsunuz. Dollify. iki L ile yazıyorsunuz. Aşağıda linki var. Zaten oradan açabilirsiniz. Bunu indiriyorsunuz. Kaç yüz yetmiş megabaytlık bir şey yanılmıyorsam. İndirdikten sonra açıyorsunuz arkadaşlar. Uygulamayı açtıktan sonra tanıtım ekranı ve yükleme ekranından sonra bu ekran gelecek sizin karşınıza. Şu iki karakter sizde olmayacak. Ben bunları önceden örnek olsun diye yaptım. Şimdi ilk olarak burada new diye bir şey var. Şurada artı ikonu var. Buna bir kere basıyoruz arkadaşlar. Ve karakterinizin cinsiyetini belirliyorsunuz. Örneğin boy üzerinden gideyim. Erkek karakteri seçtikten sonra böyle bir ekran gelecek. İlk ekranda kendi ten renginizi ayarlayabilirsiniz. Burada çeşit çeşit ten renkleri var. Ben mesela şu rengi, şu rengi seçeyim. Dördüncü sıradaki rengi. Sonra göz kısmına geldiğinizde arkadaşlar bir ve L R diye seçenekler var. Biri seçerseniz iki gözünüz, gözünüz de aynı renk olur. Ee, rengi değiştirebilirsiniz tabi. L R'yi seçerseniz iki renginizi de ayrı renkler yapabilirsiniz. Ben biri seçeceğim. Tek renk olsun ikisi de. Örneğin şurada bir sürü renkler var. Şuradaki oklara veya şöyle kaydırarak geçiş yapabilirsiniz. Şu rengi seçtim. Sonra şuradaki oka basarak geri geliyorsunuz. Bu sefer kirpik ayarlayacaksınız. Kirpiklerinizi böyle dört tane kirpik var sadece. Buradan seçebilirsiniz. Örneğin ben üç numarayı seçiyorum. Sonra kaşlarınızı ayarlayacaksınız. Burada da dört tane çeşit var. Ben direkt şu kaşı seçeceğim. Benimkime benziyorlar. Saç ayarlayacaksınız. Saçta bir sürü e, seçenek var arkadaşlar. Bir sürü seçenek var. Şu elmas ikonu olanlar premium gerektiriyor. Yani gerçek parayla alabilirsiniz. Onları ellemeyin. Biz sadece ücretsiz olanlar üzerinden gideceğiz. Mesela buradaki ben kaçıncı sayfa hemen size söyleyeyim. Bu bir, bu iki, bu üç, bu da dört, bu da beş. beşinci sayfadan iki numarayı seçiyorum. Benim saçım buna benziyor. Zaten bilenler bilir. Sakal ben yapmayacağım ama isterseniz burada bir sürü sakal var. Onları ayarlayabilirsiniz. Elbiseye gelelim arkadaşlar. Elbisede de bir sürü seçeneğiniz var. Ben buradan direkt ikinci sayfadan üçüncü numarayı seçiyorum arkadaşlar. Siz isterseniz başka elbiseler de seçebilirsiniz. Şimdi burada görüyorsunuz arkadaşlar renkler var. Bu renklere bir kere tıkladığınızda iki tane renk seçmenizi isteyecek. Şu üst kısımdaki renk şu orta kısım, yani şu hafif açık olan kısım. Alt kısımdaki renkler ise şu dış kısım oluyor. Mesela iç kısmını ben beyaz yapacağım. Şuradan beyaz seçiyorum. Dış kısmını da siyah yapacağız.
Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir elbisemiz oldu. Şuradaki geri ikonuna basıyorsunuz. Aynı şekilde arkadaşlar yine üstünüze bir şey e, ne deniyor, ceket alabilirsiniz. Mesela ceket olarak da ben şunu alacağım. Üçüncü sayfadaki birinci numarayı alıyorum. Ve rengini yine aynı şekilde beyaz ve siyah ayarlayacağım. Bu sefer dış rengini siyah yapacağım. Şu sarkan ne deniyor onlara, şimdi unuttum onların ismi. Onların rengini de beyaz yapacağım ki uyumlu olsun. Sonra burada dudak şeklinizi belirleyebilirsiniz. Benim tavsiyem fazla ellemeyin şu dudakları. Çünkü çoğunluk kız dudakları, yani uygulama daha çok kızlar üzerine kurulmuş uygulama. O yüzden ben direkt hazır olarak bırakıyorum. Sonra ben e, sivilce ekleyebilirsiniz. Şuradan ben e, şu dördüncü sivilceyi seçiyorum. Şuradaki kısım işte arkadaşlar bu ben eklemenizi sağlıyor. Mesela şu artıya bir kere basıyorsunuz ve böyle bir yuvarlak geliyor arkadaşlar. Şu dış kısım, kısmından basılı tutup beninizi nereye koymanızı istiyorsanız koyabilirsiniz. Örneğin şuraya koyuyorsunuz. Şurada mesela büyüklüğü var. İşte inceliği, kalınlığı var. Şurada rengini ayarlayabilirsiniz. Opaklığını yani. Ben ben eklemeyeceğim arkadaşlar. O yüzden siliyorum. Sonra gözlük. Evet, gözlükten de bir sürü seçeneğiniz var arkadaşlar. Ben şuradaki retro gözlüğü seçiyorum. Şurada da renk işareti var. Buna bir kere basarsanız arkadaşlar şurada çerçeve ve şu cam rengini seçmenizi isteyecek. Shade yazan yer cam renginiz, frame yazan yerde çerçeve renginiz. Ben çerçeveyi mesela şuradan gri yapayım. Sonra shade yani camın rengini de sarı yapacağım ve opaklığını biraz aşağıdan kısabilirsiniz siz de. Evet, böyle iyi. Sonra tekrardan geri geliyoruz ve kolye ekleyebilirsiniz. Ben kolye eklemeyeceğim. Küpe ekleyebilirsiniz. Ben yine küpe, ek, köpe eklemeyeceğim. Buradan istediğiniz efekti de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela köpek, işte bu, bu. Bunları da ben yine eklemeyeceğim. Burada adamlar maske eklemiş. Şuradan istediğiniz maskeyi seçebilirsiniz. Ama siyah bulamadım ya. Siyah olsaydı seçerdim. Bir tek bu var. Siyaha yakın olan. Bu da kız maskesi. Ben maske de eklemeyeceğim. Ve karakterimiz bu kadar arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl kaydedeceksiniz? Şuradaki arka plan yerine gelin. Şu galeri ikonu olan yere. Arkadaşlar arka planı benim tavsiyem hiçbir şey yapmayın. Yani şu çizgi çizgi yuvarlak olan yere basın ki siz daha sonradan arka planını istediğiniz şekilde ayarlayın. Buradan zaten gereksiz arka planlar var. Bir şey yaramıyor. Şuradaki ikona basın ve şuradaki üstteki tik ikonuna basın. İsminizi gireceksiniz. Ben bir şeyler giriyorum.
Tik ikonuna basıyorum ve gördüğünüz gibi karakterimiz geldi. Sonra mesela şimdi de kızlar için bir karakter oluşturalım. New diyorsunuz tekrardan, bu sefer girl kısmını seçiyorsunuz ve basıyorsunuz bir kere. Girl kısmına bastıktan sonra arkadaşlar böyle bir ekran gelecek. Tabii sizde bu elbise olmayacak. Ben elbiseyi giydirdim herhangi bir sıkıntı çıkmasın diye. Buradan ten rengini seçiyorsunuz yine. Ben aşağıya yorumlara bir kısım koyacağım kızlar için ve erkekler için. Eğer sadece oradan gelenler için tekrar anlatacağım. Sadece oradan o süreye basıp gelenler için. Şuradaki L R sizin iki gözünüzün de istediğiniz rengi ayarlamanızı sağlıyor. Mesela ben bu gözümün sarı olmasını istiyorum. Bu gözümün de mavi olmasını istiyorum. Böyle yapabilirim arkadaşlar. bire basarsanız yine tek renk olacak. Ben yine bir üzerinden gideceğim ve mavi yapacağım. Şimdi kirpikleri ayarlıyorsunuz. Kirpikleriniz nasılsa burada dört tane seçenek var. Ben üçü seçeceğim. Kaşınızı ayarlayacaksınız. Burada da dört tane seçenek var. Kendinize göre seçeceksiniz. Renkleri yine aynı şekilde buradan değiştirebilirsiniz. Saç ayarlayacaksınız arkadaşlar. Mesela bakalım hangi saçlar varmış. Şu, şu saç güzelmiş bak. Buradan istediğiniz saçı ayarlayabilirsiniz. Bir sürü saç var arkadaşlar. Mesela bu da güzel. Ben yine şu kısa saçı, saçı seçeceğim. Buradan elbise ayarlayacaksınız. Mesela ee, bir tane normal elbise alalım. Hangi elbiseyi alalım? Hangi elbiseyi alalım? Şu üstümüzdeki kalsın ya, bu güzel zaten. Buradan rengi ayarlayabilirsiniz. Tıklıyorsunuz bir kere. Üst taraf yine aynı şekilde iç. Bu tarafta şu e, ne deniyor ona, lastik kısmını ayarlıyorsunuz. Mesela iç kısmını ben beyaz yapacağım. Bunu da siyah yapabilirim. Güzel, böyle iyidir. Sonra geri tuşuna basıyorsunuz. Yine aynı şekilde hoodie yani e, ceket ekleyebilirsiniz. Mesela şu ceketi ekleyeyim ya da daha güzel bir şey şu. Aynı şekilde renk tuşu, kutusuna bastığınızda buradan renkleri ayarlayabilirsiniz. Mesela ilk baştaki sıra şu dış rengini belirliyor. Siyah yapacağım. İkinci sırada şu demirlerin rengini belirliyor. Onun da rengini beyaz yapacağım arkadaşlar. Ve sonra dudak şeklinizi ayarlayabilirsiniz buradan. Buradan sivilcelerinizi ayarlayabilirsiniz. Renkleri de aynı şekilde değiştirebilirsiniz. Buradaki ise ben yapmanızı sağlıyor. Şuradaki artı tuşuna bir kere basıyorsunuz. Şuradaki kısmı oynatarak istediğiniz yere ben yerleştirebilirsiniz. Burada ayarları var. İşte genişliği, büyüklüğü olsun.
Bunları ayarlayabilirsiniz. Ben ben eklemeyeceğim. O yüzden şuradaki silme tuşuna basıyorum ve tik işaretine basıyorum. Gözlük ekleyebilirsiniz. Gözlüğü retro gözlük yapacağım. Burada bir sürü seçeneğiniz var. Rengi yine buradaki tuşa basarak değiştirebilirsiniz. Şuradaki frame olan çerçeve, shade olan da camınızın rengi arkadaşlar. Mesela camımın rengini ben sarı olmasını istiyorum. Şuradan sarı yapıyorum ve opaklığını biraz kısacağım. Böyle iyidir. Sonra geri geliyorum. Bu sefer frame rengini de gri veya siyah beyaz yapabilirsiniz. Zaten dört tane seçenek var. Bunu yaptıktan sonra yine geri geliyorum. Bir daha geri geliyorum ve kolye ve küpe ekleyebilirsiniz. Mesela şunu ekleyeceğim. Küpe olarak da şu kedi olanı ekleyelim. Arka plan seçmeyin arkadaşlar. Benim size tavsiyem arka plan şuradaki e, çizgi çizgi olan yuvarlağa basın ve buradan istediğiniz efektleri verebilirsiniz. Mesela ben şu kıza şu kedi efektini vereyim. Buradan maske ekleyebilirsiniz. Nasıl, ne kadar eklersiniz bilmiyorum ama isterseniz ekleyebilirsiniz. Şuna basarsanız da zaten hiçbir şey eklemez. Şimdi her şey bittikten sonra arkadaşlar şuradaki tik işaretine basıyorsunuz ve isminizi girdikten sonra bir daha tik işaretine basıyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karakterlerimiz geldi. Şuradan mesela istediğiniz zaman karakterinize basıp şuradaki ikon ile düzenleyebilirsiniz. Şuradaki ikon ile de indirebilirsiniz karakterinizi. Düzenlemek isterseniz basabilirsiniz. İndir tuşuna basıyorsunuz ve Success diye bir ekran geliyor arkadaşlar. Buradaki tik işaretine basıyorsunuz. Ama indirdiğinizde şuradaki logo ile beraber indirecek. O yüzden o logo gerçekten çok sinir bozucu bir logo. Onu nasıl kaldıracaksınız arkadaşlar? Telefonun kendi düz, fotoğraf düzenleyicisiyle bile kaldırabilirsiniz ama ben bilgisayar üzerinden girdiğim için telefonun kendi fotoğraf düzenleyicisi yok. O yüzden e, Photoshop üzerinden anlatacağım. Size de e, olabildiğince açık anlatmaya çalışacağım. Photoshop'unuz yoksa da kendi uygulamasından silebilirsiniz arkadaşlar. Bunu kendinize mail olarak gönderiyorsunuz. Mail olarak gönderdikten sonra bilgisayarınıza indiriyorsunuz ve Photoshop uygulamasını açıp içine aktarıyorsunuz arkadaşlar. Sonra çok basit bir işlem yapacağız. Sadece silgi aracını alıyorsunuz ve biraz yakınlaştırıp Dollify logosunu siliyorsunuz arkadaşlar. Başka bir işlem yapmanıza gerek yok. Telefonunuzun kendi uygulamasından da silgi aracını alıp orayı silebilirsiniz arkadaşlar. Sonra dosya deyip farklı kaydet deyip P N G olarak da kaydedebilirsiniz karakterinizi. Daha fazla eğitim videosu için aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.